Rüyada hatim yapmak, hatim görmek ne anlama gelir? Rüyada hatim görmek hayırlara işarettir. Rüya sahibinin iş hayatında yaşanacak güzel gelişmelere işaret eder. Maddi manevi açıdan rahatlamaya, ferahlamaya işarettir. Rüyayı gören kişinin iş hayatında başarı elde edeceğine, bereketli kazançlara, huzura delalet eder. Rüyada hatim okuduğunu görmek ise Allah yolunda olduğunuza, hatalarınızdan ders çıkarmaya işaret eder. Rüyada hatim indirdiğini görmek, sıkıntı ve problemlerden kurtulmaya delalet eder. Rüyada hatim duası görmek ise olumsuz yaşamış olduğunuz bir durumdan kurtulmanıza, güzel günler yaşamanıza delalet eder. Rüyada hatim duası yapmak ise bazı problemlerinizin bitmesine delalet eder. Rüyada hatim dağıtmak ise rüya sahibinin mesleğinde önemli aşamalar kaydetmesine delalet eder. Rüyada hatime oturduğunu görmek ise büyük kazançlar elde etmeye işarettir. Rüyada hatim eden birisini görmek ise kişinin sanatla ilgili olarak bazı çalışmalar yapacağına işarettir. Rüyada hatim halkası görmek ise rüya gören kişinin aile hayatında ufak tartışmalara işaret eder. Rüyada hatime başladığını görmek ise rüya gören kişinin iş hayatında çok kişiye fayda getirecek kazançlar elde etmesine, çevresine faydalı olmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.